<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Peugeot X P dört yüz. Nardo gri, yok şark gri ya. Bak. Maşallah maşallah. Babanın düşmanlarını sikeyim. Ne motor yapmış adamla. Kuş gagası gibi. Şurası var ya, anasını sikeyim, aynı şeye benziyor ha. Neye benziyor dayı? Yusuf abi gelsene. Şunun ağzı neye benziyor? Şunun gagası, motorun gagası. Şıkım sen de desene, ben bir boka benzetemedim. <laughs> Valla böyle sanki bir ördeğe benzemiyor mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evet.
Bir ördek ördek gagası gibi duruyor.
Şeye de benziyor ya bu.
Evet.
Ee,
Peugeot Aslan.
evet, ben onu diyecek.
Peugeot Aslanı. Evet şu
Aslana benzetmişler.
dandik kaskı buraya alalım. Peugeot X P dört yüz. dört yüz C C tek silindir. otuz yedi beygir. Heh. Bunun var ya, ekranı geç açılıyor ha bak. Ekranı böyle bekliyor, ondan sonra açılıyor. Değişik ama güzel ekranı. Bir cold start yapalım böyle. Böyle. Çok güzel bir sesi var. Böyle bir farlarını gösterelim. Makine güzel.
Güzelmiş.
Makine çok güzel dayı.
Vallahi çok güzel.
Heh.
Şık da böyle.
Böyle bir acayip bir amortisör sistemi var. Böyle tek maşa. Değişik, garip bir sistem var ama güzel. Konfor çok fazla. Süspansiyonlar sert gibi ama hissettirmiyor yani. Tel jant zaten. Onun dışında da alt devirler boş gibi ama devrini aldı mıydı makine motor gibi gidiyor. Bildiğin normal vitesli motor gibi. Burada bir tane böyle göz var. Ben gözlüğümü koydum. Ondan sonra anahtarsız çalışmada buradan bagaj açılıyor otomatik şak diye. Alta L B'den bir tane kas, küçük kas sığıyor. Burada bir göz daha var. U S B çıkış falan var burada. Telefonu, telefon şarj. Ben çantam mantamı koydum. Motor, motosiklet karakterinde ya. Güzel, neşeli, keyifli. Alanlara tavsiye ederek. Lamba niye sönmedi lan?
E siktir et söner amına koyayım. He dayı.
Öyle.
Kirvem anlat dedik, anlatmadın motoru.
Yı- yıkamaya gerek varsa yıkayalım.
He? Yok daha kirlenmedi ki. Kirlendiğinde gelir yıkarık hemen.
Temiz.
Hortumu çekerik oradan.
Çok temiz görünüyor zaten.
Biz Belgrad Ormanı'ndayız. Nereydi dayı bura?
Burası Bentler Tabiat Parkı.
Bentler Tabiat Parkı.
Evet.
Şu gittiğimizde avrat şey Valide Sultan neydi?
İki,
Bendi miydi?
biri Valide Sultan bende, biri de ikinci Mahmut bende.
İkinci Mahmut.
Evet, padişahlarımızın.
He. O boşalan ikinci Mahmut mu?
İkinci Mahmut. Anasınınki dolu.
Dolu suyu değil mi?
Evet.
Evet güzel ama maşallah.